Canım karım, yeni işini en kalbi duygularımla tebrik ederim. İnşallah ailemize sağlık, huzur ve neşe getirsin, hayırlara vesile olsun. Beğendin mi gülüm?
Benimle burada gülümlü aşkımla konuşma Ahmet. İş yerindeyiz.
Herkes bilsin yalnız olmadığımı karıcığım. Kurtlar sofrası bura. Böyle bir başına salar mıyım ben karımı?
Babamın emri. Ben uydurmuyorum yani.
Ha, o zaman başka. Büşra Hanım. Büşra Hanım. Bu da bir fena alıyormuş be. Hadi bir çay ısmarlayayım sana. Hazır baş başayız ha.
Yok. E, babamın yanına gideceğim ben. Bir şey istemişti de. Sen geç odana istersen ben sonra şey yaparım. Gelirim.
Çalış gülüm benim, çalış. Bir şeye ihtiyacın olursa seslen, gelirim ben hemen. Hadi bakalım.
Dün gece sabaha kadar bu arkadaşlarla birlikteydik. Yalnız rakamlar ne kadar büyük ya. İnsan içinde olunca şaşırıyor.
Öyledir. Alışacaksınız.
Dedik enzak verdim Burak Bey. Bu fabrikayı satmak en doğrusu. Ama son anda aklıma bir şey takıldı. Cahillik mi bilmiyorum. Doğrudan soracağım. Şimdi biz bu heriften dört yüz milyon dolar almışız ya.
Hı hı.
E bu para elimizde değil mi?
Maalesef değil Kadir Bey. Güney Amerikalı ortaklarımızla onu çoktan gönderdik. Yatırımlar için.
Ha. O zaman yapacak bir şey yok. Büyük ağaya haber verelim, anlatalım derdimizi.
Söyle.
Baba bir çözüm bulduk da bir gelirsen.
Ha, tamam. Ah. Ahmet.
Buyur babacığım.
Oğlum ben ne dedim size? İş yerinde baba yok.
Affedersin babacığım. Aman baba yok. Kusura bakma tekrar.
Gel benimle.
Geleyim Emin Bey.
Heh.
Hı.
Bunun ne işi var burada?
Ahmet de aileden, bizden.
Git Büşra'yı çağır.
Lüzum yok.
Asıl bizden olan Büşra, onun burada olması lazım.
Büşra konuyu bilmiyor ki.
Biliyor. Ben abimlere de söyledim, Büşra'ya da.
Ben sana söyle dedim mi?
Bana da sen söylemedin ki.
Neymiş anlat bakalım.
Efendim, Kırklareli'nde bir süt fabrikamız var.
Burhan Bey, Kadir'e sordum ben. Hı, gel kızım. Öyle anlat bakalım neymiş?
Burak Bey'in de söylediği gibi Kırklareli'nde süt fabrikası varmış. Amcam satmayı düşünüyormuş. Bize zarar yazıyor ama alıcısına kâr ettirir. Alıcısı hazır.
Sattırmam.
Baba bir dakika dur, bir dinle.
Sattırmam.
Bir her şeyiyle ortaya koyayım.
Hiç boşuna uğraşmayın, sattırmam.
Bütün nedenleriyle, her şeyiyle.
Sen istediğin kadar anlat. Ben abimin emanetine ihanet etmem, sattırmam. Laf ağızdan bir kere çıkar, bunu kafanıza sokun, sattırmam.
Bu abinin emaneti değil ki ya.
Nasıl değil? Neden değil?
Bir süreliğine gitmiş olsaydı sonuna kadar arkanda dururdum. Ama artık geri dönmeyecek.
Sen ne biçim konuşuyorsun ya rahmetli amcan hakkında?
Yalan mı baba? Dönecek mi?
Sattırmam. Laf ağızdan bir kere çıkar dedim, sattırmam. Fabrika satarak borç mu ödenir ya? Hayatımda duymadım böyle. O zaman satalım her şeyi, araç mezat dönelim ödemişe.
Ne oluyor oğlum içeride?
Dinlemiyorsun ki, hiç dinlemiyorsun ki.
Vallahi babam esip gürlüyor yine.
Abim neler çekti burayı yaparken biliyor musun sen?
Gel bir çay içelim.
Sabahlara kadar çalıştı adam. Yeri geldi günlerce ailesini görmedi. Ama siz nereden bileceksiniz?
Çözmeye çalışıyorum, her seferinde gelip bozuyorsun.
Evet, sen başka işlerle uğraşacağına bununla uğraşsaydın çözerdin.
Ne alakası var ya? Ben dün sabaha kadar bunlarla uğraştım. Başka çaremiz yok.
Var, çare var. Çare mutlaka bulunur, çare var. Sen bulamazsan ben bulurum.
Buyur bul o zaman. Benden bu kadar.
Evet, bulurum. Senden bekleyen de kabahat zaten. Sen el alemin hayatıyla uğraşacağına bu işlerle uğraşsaydın çözerdin. Tövbe estağfurullah. Evladım, e, finans müdürü nerede?
Buyurun efendim. C F O'muz İhsan Bey mi?
Finans müdürü işte, parayla ilgilenen adam.
C F O'muzdan mı bahsediyorsunuz?
Bir off mof bilmiyorum kızım. Nerede finans müdürünün yeri neresi?
Pazarlama departmanımızın yanında efendim.
Pazarlama departmanı nerede?
Ee, buyurun ben size eşlik edeyim.
Et, et. Sen bana eşlik et. Fesubhanallah.